Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ilk videomu yapıyorum. Ee, neden ilk videomu böyle çekiyorsun derseniz. Ee, beni, beni tanıyalım. Yani beni tanıyın videosu. Arkadaşlar ben yedi yaşındayım. Makyaj videoları yapmayacağım. Sadece yani ürünlerimi tanıtabilirim sizlere. Çantamda ne var videosu yapabilirim. Ben sizleri çok seviyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, takip ettiğim bazı e, hesaplar var. Ee, Melisa Melisa Pingil'i takip ediyorum. Gizem İlk'ta, Hazide Obi, ya Hazide Obi, Hazide Hobi ve Tuğba Sarı'yı takip ediyorum. Tuğba Sarı'nın videolarını fazla beğenmiyorum. Ama yine de tatlı bir kız. Evet, bu şekilde beni tanıyın. Bu kadar. Ee, bu arada adım Ece. Ece. Soyadım Ürmez. Ece Ürmez. Bay bay.